Değerli basın emekçileri, değerli barış anneleri, değerli tutsak aileleri, yakınları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bizler bugün ve yarın Gezi'de tutuklanan değerli arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Bugün Bakırköy'de Çiğdem Mater'i ve sevgili Mine'yi ziyaret ettik. Ama Gezi ile ilgili açıklamamızı yarın Silivri cezaevindeki ziyaretimizi de gerçekleştirdikten sonra orada gerçekleştireceğiz. Orada yapacağız Gezi ile ilgili açıklamayı. Bugün burada değerli ailelerimiz cezaevlerinde devam eden baskılar, cezaevlerinin adeta bir işkencehaneye dönüşmesini protesto etmek amacıyla her pazar günü burada bulunuyorlar, açıklamalarını yapıyorlar, yetkililere sesleniyorlar, taleplerini iletiyorlar. Ve bizler de bugün kendileriyle burada aslında Türkiye'nin asli gündemlerinden biri olan cezaevleri sorununu biz de Türkiye gündemini bir kez daha taşımak üzere ve burada bulunan tutuklu ailelerimizle dayanışmak için iki eş başkan olarak bu açıklamaya katıldık. Değerli basın emekçileri, bugün cezaevlerinde yaşananlar bin dokuz yüz seksen dönemindeki askeri junta döneminin hapishanelerine adeta tıpatıp benzemektedir. Bugün hapishanelerde tıpkı dışarıdaki sıkı yönetim uygulamalarının aynısının hapishanelerde devam ettiğini görüyoruz. Bugün İmralı tecridinin devam ettiği bir yerde Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmesinin önünde oluşturulmuş olan tecritin ve bariyerin ne kadar güçlü durduğunu görüyoruz. Ve biz buradan bir kez daha çağrımızı yineliyoruz. Bugün İmralı'daki tecrit bir an önce son bulmalıdır. Bugün cezaevlerinde başta hasta mapuslar olmak üzere, hasta mapuslar başta olmak üzere bütün mapuslara karşı kötü muamelenin, insanlık dışı muamelenin, insan haklarına aykırı olan muamelenin, yasalara aykırı olan muamelenin bir an önce son bulmasını talep ediyoruz. Bugün hasta tutsaklar cezaevlerinde en ağır koşullarda bulunduruluyorlar. A T K'ya başvuranlar sürekli geciktiriliyor A T K raporları ya da adeta mevcut olan iktidarın cezalandırma müeyyidesinin bir parçası halinde A T K açıklamalar ve raporlar veriyor.
İkinci bir değineceğimiz noktaysa cezaevlerinde özellikle F tipinden sonra geliştirilen L tipi ve şimdi S tipi adeta mahkumları, adeta cezaevindeki mahpuslara işkencenin içinde bir işkence, tecritin içinde bir tecrit, hapishanenin içinde ayrıca bir tecrit uygulaması haline getirilmiştir cezaevleri. Bizler bu sistemin insan haklarıyla bağdaşan hiçbir yönü olmadığını ifade ediyoruz. Ve buradan bütün yetkililere sesleniyoruz. Bu sorunlar derhal giderilmelidir. Hasta mahpusların mutlaka ve mutlaka durumları yeniden gözden geçirilmelidir. Ve yine cezaevlerindeki en yaygın sorunlardan bir tanesi de cezaevlerinde ceza süresini tamamladığı halde özellikle müebbet almış olan mahpusların bilerek ve isteyerek infazlarının yakılması, kurullarda görüşmelere çağrıldıklarında adeta siyasi görüşlerini gözden geçirmeleri ve tırnak içinde pişmanlık yasası dediğimiz uygulamanın bir benzerinin uygulanmasını talep ediyorlar bu yürütme kurulları ve bu inceleme kurulları. Oysa orada buna itiraz eden, bu hukuki olmayan duruma itiraz eden mahpuslara, mahpusların infazları yakılıyor ve tahliyeleri gerçekleşmiyor. İşte cezaevlerinde yaşanan bu kadar ağır hak ihlalinin bir an önce son bulması için aileler burada her pazar günü Bakırköy cezaevinin önünden sesini yükseltiyor. Biz de bu sese ses katarak DEM Parti olarak bu kadar yaşanan ağır insan hakları ihlaline karşı insan haklarını savunmak üzere, özgürlüğü savunmak üzere siz değerli ailelerimizle bu mücadeleyi ve bu dayanışmayı sürdüreceğimizin bir kez daha altını çiziyorum. Mutlaka başaracağız. Mutlaka bu demir parmaklıkları ve bu soğuk duvarları hep beraber parçalayacağız. Siyasi görüşlerinden dolayı hiçbir insanın hapishaneye girmeyeceği demokratik bir Türkiye'yi, demokratik bir cumhuriyeti hep beraber inşa edeceğimizin sözünü buradan bir kez daha veriyoruz. Sağ olun, var olun.
Şimdi başkanımıza sözü veriyoruz. Eş başkanımıza.
Ben de buraya gelen bütün aileleri, Türkiye'nin en temel sorunu olan cezaevleri sorun, sorunlarını dile getiren, bıkmadan, yorulmadan her hafta burada bulunan kadın arkadaşları ve buraya gelen arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Sizin şahsınızda cezaevinde bulunan bütün siyasi tutsaklara da selam, saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Değerli arkadaşlar, bir ülkede demokrasi ve özgürlüklerin olup olmadığını anlamanın en iyi yolu cezaevlerine bakmaktır. Bugün Türkiye'de üç yüz elli bine yakın tutsak cezaevlerindedir. Bugün Türkiye'de ana dilini konuştuğu için kadın arkadaşlarımız cezaevindedir. Bugün Türkiye'de halay çektiği için, insanlar Kürtçe halay çektiği için cezaevindedir. Düşüncelerini ifade ettiği için cezaevindedir. Hakkını, hukukunu aradığı için cezaevindedir. İradesine sahip çıktığı için cezaevindedir. Yani Türkiye'deki cezaevleri Türkiye'de demokrasinin ve özgürlüklerin olmadığının en iyi göstergesidir. Ne yapıyor? Haksız yere cezaevine atıyorlar. Yargı darbesiyle birlikte insanlarımızı, canlarımızı, kardeşlerimizi, hakkımızı, hukukumuzu arayanları cezaevine atıyorlar. Sadece haksız yere cezaevine attıklarıyla yetinmiyorlar. Bir de cezaevinde işkence yapıyorlar. Bir de cenazelerini çıkarıyorlar. Bir de sosyal faaliyete çıkarmıyorlar. Bir de haksız cezaları yatırtıyorlar. Yetmiyor, infazını yakıyorlar. Yetmiyor, işkence yapıyorlar. Yetmiyor, hasta tutsağı hastanelere götürmüyorlar. Yetmiyor, ailesine işkence yapıyor. Ailesinin kaldığı illerin dışındaki uzak cezaevlerine gönderiyorlar. İnsanların çocuklarını, kardeşlerini, annelerini, babalarını görmelerini engelliyorlar. Yetmiyorlar, habire tutuklamaya devam ediyorlar. Lanet olsun bu adaletinize, bu hukukunuza, bu ahlaksız düzeninize. Siz bu adaletsizliği yaptığınız müddetçe bugün burada olduğu gibi Kürtler, emekçiler, ezilenler, kadınlar, gençler böyle direnmeye, böyle cezaevindeki tutsakları sahiplenmeye devam edecekler. Ya bıkmadınız mı, yorulmadınız mı? Memleketi batırdınız, memleketin ekonomisini bitirdiniz. Dünyanın dört bir yanında Türkiye'de özgürlük yok deniliyor, Türkiye'de demokrasi yok deniliyor. Hala aynı hızla devam ediyorsunuz. Sizler bu cezaevlerine bizi doldurduğunuz müddetçe ekonomi batacak, ekonomi bitecek. Dışarıda ve içerideki itibarınız yerlerde sürüklenecektir. Siz böyle devam ettiğiniz müddetçe işte böyle gün görmeyeceksiniz.
Liranız pul oldu. İtibarınız sıfır oldu. Kimse artık Türkiye'ye demokratik bir ülke diyemiyor artık. Yeter, bitirin. Kürt meselesi Türkiye'nin en temel meselesidir. Ya Kürt meselesinin çözümünün en büyük, en temel aktörlerinden birisini İmralı cezaevine koymuşsunuz. Sayın Abdullah Öcalan diyor ki Kürt meselesini diyalogla, müzakereyle çözelim. Niye çözmüyorsunuz? Diyalog ve müzakere bu ülkeyi bölmez. Kürt'ü muhalifi cezaevine atan, işkence eden, cenazesini çıkaran bu anlayış Türkiye'yi böler. Kürt meselesinin muhataplarıyla çözülmesi bu ülkeye zarar vermez. Sizin bu uygulamalarınız bu ülkeye zarar veriyor. Niye? Kürt ikili hukuk uyguluyor diyor. Muhalif ikili hukuk uygulanıyor de, diyor. Dolayısıyla bir an önce bu akıl tutulmasından, bu vahşetten, bu işkenceden, bu ırkçılıktan, bu faşizmden vazgeçerek önce hasta tutsakları, sonra haksız yere tutsak ettiğiniz siyasi tutsakları, en sonunda cezasını çekmiş insanların infazını yaktığınız insanları özgürlüğüne kavuşturun, kapıları açın. Cezaevlerinin kapısının açılması demek, Türkiye'nin demokrasi özgürlükleri tartışması demek, Kürt meselesini tartışması demek, cezaevlerinin kapılarının açılması, tecritin kırılması, kaldırılması demek, Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon insanın kardeşçe, insanca bir arada yaşamasının zeminini hazırlar. Bu ülkede birlikte yaşıyoruz. Kürt'e cezaevi, Kürt'e işkence, muhalife cezaevi, muhalife işkence. E nerede demokrasi, nerede özgürlük? Sen var desen kim inanır? Türkiye'de insan hakları konusunda, dünyada insan hakları konusunda, cezaevlerindeki uygulamalar konusunda değerli arkadaşlar, Türkiye dünyanın en geri ülkelerinden, en son ülkelerinden birisidir. Neredeyse beğenmediğiniz İran'ın Suriye'deki e, demokrasi bile Türkiye'nin önündedir. Ayıptır, utanın, tecriti kaldırın. Kürt meselesinin çözümü için iki bin on dörtte on beşte yaptığınız gibi tekrar diyalog, müzakere masasını ortaya koyun. Muhataplarıyla oturun, insanca tartışalım. Kimse bu ülkeyi bölmek istemiyor. Hakkımızı istiyoruz. Kendi elbiselerimizle birlikte halayımızı çekmek istiyoruz. Dilimizi konuşmak istiyoruz. Kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Biz kimsenin dilini, kültürünü, elbisesini, halayını, horonunu yasaklamak istemiyoruz. Aksine onları zenginlik görüyoruz. Bizim zenginlik gördüğümüzü siz de zengin görün, zenginlik görün. Bir an önce bu uygulamalardan vazgeçin diyoruz.
Her hafta buraya gelen bütün arkadaşlarımızı, onurlu insanlarımızı, kadınları, yoldaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Çok onurlu, çok iyi, çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Emin olun o içerideki insanların sesi soluğu olduğunuz için dünyanın en mutlu, en onurlu insanları sizlersiniz. Buna hep birlikte devam edeceğiz. Bu vahşeti, bu işkenceyi, bu tecriti, bu cezaevindeki infaz yakmaları, insanlarımızı orada öldüren bu işkenceci anlayışı ortadan kaldıracağımıza inanıyoruz. otuz bir Mart'ta bu uygulamaları yapanlara Türkiye halkları çok önemli bir ders verdi. Ama anlamak istemiyorlar. Ama inşallah yakın zamanda bir daha sandık kurulduğunda bu uygulamaları yapanlara Türkiye halkları gereken cevabı vererek bu ülkenin daha fazla özgürleşmesini ve demokratikleşmesini sağlayacaktır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Emeğinize sağlık. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, DEM Parti Genel Eş